Sevgili koçtaşlarım, hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Bir salıdan bir salıya yorumlarınıza başlamak istiyorum hayırlısıyla. Şimdi genel olarak şöyle bir bakacak olursak, Güneş bizim burcumuzda ilerlerken pek çok Koç burcuna başarı getiriyor, güç kazandırıyor, sağlık alanında yenilenmeler katıyor. Yeni işlere girişmek için uygun bir dönem, kendimizi böyle şifalandırmak için, maddi anlamda güçlendirmek için iyi bir dönemden geçiyoruz. Şimdi yeni ay biliyorsunuz 1 Nisan'da burcumuzda doğdu. Daha sonra ay Boğa burcuna geçti. Şimdi de İkizler burcunda. Bu salı günü de ben gece yarısı çekiyorum bu videoyu. Bugün biraz softum arkadaşlar. Roman okudum. Biraz da müzik falan dinledim. Fazla bir bakım da yapmadım. Çünkü biraz bu nadir günleri değerlendirmek istedim. Zihnimdeki bütün kargaşayı, bütün işte ego taktiklerini susturmayı başardım. Bugün gayet güzel bir gündü. Şu an gece 3 civarı falan. Artık ayın bugün 5'i, 5 Nisan ve 5 Nisan 11 Nisan arasındaki yorumlarınıza geçiyorum arkadaşlar. Bir salıdan bir salıya koçtaşlarımın yorumlarını yapacağım. Şimdi dostlarım şöyle bir gökyüzünü görüntüledim. Sizin de görmenizi isterim. Bakınız şu şekilde benim diğer telefonuma kaydettim. Şu şekilde bakınız. Umarım gözüküyordur. Ay bugün İkizler Burcu'nda dolanırken bakınız. Aynı zamanda şöyle bir baktığımda evet, Hades'le kavuşum yapıyor. Hades de İkizler Burcu'nda, Ay da İkizler Burcu'nda. Sevgili koçtaşlarım, lütfen eğer İkizler Burcu'nda partneriniz varsa, İkizler, ondan sonra Yay veya Balık burcu olabilir, Başak burcu olabilir. 4 tane değişken burcu sayıyorum. Eğer bu 4 değişken ve çift karakterli burçlarda partnerleriniz varsa ya da eşiniz, arkadaşınız, ortağınız olabilir. Dikkat edin.
Ağızlarından kötü sözler çıkabilir, iftiralara maruz kalabilirsiniz, dedikodulara maruz kalabilirsiniz. O yüzden bazen de tepki vermek gerekiyor. Anında tepki verin. Bu sinirlidir, yatışsın falan demeyin arkadaşlar. Bu hafta böyle bir durum var. Salıya böyle başladık. Yaralı şifacı Şiron. Yani bir doğum haritasında böyle anahtar rolü oynar Şiron ve bir anahtara benzer şekli arkadaşlar. Aşağı yukarı şöyle bir yaralı şifacı Şiron. Bakınız şu şekilde bir anahtar gibi görüntüsü vardır. Şu şekilde anahtar gibi görüntüsü vardır. Bizim duygusal tıkanıklıklarımızı, duygusal yaralarımızı sarmamıza yarar. Pek çok Koç burcu arkadaşlarının, dostunun, eşinin yaralarını sarmakla uğraşacak bu haftada. Bizim yaralarımızı kim saracak ben de bilmiyorum koçtaşlarım. Yıkımlar yaşadık, bazı maddi zorluklar yaşadık. Bir şeyleri bitirip tekrar başlamak zorunda kaldık ama bizim yaralarımızda kimse sarmıyor ne yazık ki koçtaşlarım. <laughs> İnşallah yaraları sarılır bütün koçların sevgili dostlarım. Şöyle devam edip baktığımda gökyüzü ne konumda diye. Evet. Koç erkekleri görücü usulüyle evlenmeye çok yatkınlar bu hafta. Görücü usulüyle evlilik yapabilirler. Annelerinin gösterdiği bir hanımı beğenebilirler. Aynı zamanda oldukça iyimser bir dönemden geçiyor olacaklar. Şimdi arkadaşlar tüm koçtaşlarıma söylüyorum. Tüm koçtaşlarım gayet güzel bir döngüden geçiyorlar. Bilgilerini, görgülerini, yaşam kalitelerini artırmaya yönelik ciddi çalışmalar içinde olacaklar. Biz ona entelektüel faaliyetler diyoruz. Ama böyle bir özel çabamız yok hiçbir Koç burcunun. Bizim biliyorum koçtaşlarım, bizim fırsat ayağımıza gelir bu konularda. Zeki ve çevik olmanız gereken bir haftadasınız. Kesinlikle ani manevralar yapabilirsiniz. Ani hareketler yapabilirsiniz.
Şimdi neden? Eğer trafikteysek arkadaşlar, trafikteysek bazen de kaçmak gerekiyor. Dikkat ederseniz. Hani direksiyonu eline alan bütün koçlar bilirler bunu. Bazen sıkıştığın andır yani. Kurtarabiliyorsan kaç dersin. Ya da bazı kere de olduğun yerde dur. Tereddüt ettiğin anda dur. Ama bu hafta mesela trafikte gidiyorsun, normal seyrinde bakıyorsun, akış kötü. Soldan gelen biri sıkıştırıyor, ön taraf sıkışık. Bazen de kaçmak gerekiyor. Sıkışık bir trafiktesiniz. Hem aşk hayatınız sıkışık, hem trafikte yollarınız sıkışık, hem de maddi anlamda sıkışık olabilirsiniz. Biraz uzaklaşın, farklı yolları deneyin. Bu hafta öyle geçireceğiniz bir hafta. Farklı olayları denemeniz, farklı çıkış yollarını denemeniz size çok iyi gelecek. Ve yıldıznamenizi okuduğumda arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Kallallahu Teala fekalluhu sümmel cehime. Caferi Sadık buyurur ki: Ey fal sahibi, bu falkı sana geldi, zorluk görünür, kendini sakın. Zira düşmanların içerisinde sıkıntı kalır. Eğer sabredersen hayırlı olur, sevinirsin, düşmanlığı kalbinden çıkar. Hainlik sana vebal verip kederlere uğrarsın. Hayır işte, işin hayırlı olsun inşallah Allah-u Teala. Arkadaşlar, azı çok yaptığınız, yaratıcılığınızın oldukça had safhada olduğu, güç kazandığınız bir haftada olduğunuzu belirtmiştim. Devam edin arkadaşlar. Hiçbir sıkıntılı bir gün gözükmüyor. Sadece dediğim gibi İkizler Burcu'ndaki zararlı konumdaki Ay ve bakınız, Ay ve Hades'in kavuşumu, dedikodu ve Hades'in olduğu yer bizi cehenneme çevirir arkadaşlar. O yüzden dedikodunun cehennemine düşebilirsiniz ama o sizin bir hatanız değil. Siz yolunuza devam edin, it yürür, kervan yürür derler ya arkadaşlar. Dinlemeyin, yolunuza devam edin. Kazanan siz olacaksınız. Yine ikinci evinizdeki kuzey ay düğümü, bunlar afaki noktalardır biliyorsunuz. Reel noktalar değildir. Ayın iz düşümüdür. Kuzey ay düğümü, yani Jüpiteryen etki yapan, bize şans getiren, açılım yapan, genişleten kuzey ay düğümü ikinci evimizde dolanırken ani paralar, ani sürprizler birbirini izleyecek arkadaşlar. Ve de buna eşlik edecek olan, bakınız, buna eşlik edecek olan Gördüğüm kadarıyla evet, balıktaki Neptün, balıktaki Jüpiter bunlara eşlik ediyor sevgili dostlarım. Kısacası yeni başlangıçlar için oldukça iyi, bir şeyleri alevlendirmek için, çoğaltmak için oldukça iyi bir döngüdesiniz. Şimdi sözlerim size biraz yabancı gelebilir ama artık yavaş yavaş bu mitolojik sözlere alışmanızı rica ediyorum. Pallas dediğimiz koruyucu etkiye sahip asteroid de şu an 19 derecede Koç burcunda ilerliyor arkadaşlar. Bizi inanılmaz derecede korumaya alıyor. Her ne kadar yanlış yapma ihtimalimiz olsa da Pallas'ın enerjisi sanki bir melek koruması vermiş. Diyelim bu evden taşınmak istiyorum filanca eve, filanca şehre. Bir mani oluyor, gidemiyorsunuz. Ya da ben işte şu işi yapayım. Benim mesela bir ev yaptırma olayım oldu. Sonra bazı engeller oldu, birkaç türlü engel oldu. Ben vazgeçtim. Belki de yaptırmamam hayrımaydı arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir eşya alması, bir işe girişilmesi ya da bir işe başlanması olabilir bu hafta. Eğer engelle karşılanıyorsa bilin ki daha iyisi gelecektir. Daha güzel uçuşa geçeceksiniz. Aynı zamanda Pallas Koç burcunun 19. derecesinde pek çok Koç kadınını ve Koç erkeğini aşk yönünden etkiliyor. Onların yüzlerine inanılmaz derecede bir parlak böyle ışık veriyor. Adeta yüzlerinde bir nur parlayacak ve karşı taraftan çok çekici gözükeceksiniz. Eğer yeni bir ilişkiniz bittiyse ya da ne bileyim bir ilişki arayışı içindeyseniz erkek koçlara ve bayan koçlara diyorum, mutlaka bu dönemi değerlendirin. Gayet de etkili bir günlerden geçiyor olacaksınız. Dediğim gibi İkizler Burcu'ndaki ay sizin böyle 3. evinizde ama komşularla dedikodu, komşuların iftirası falan böyle çok şey olabilir arkadaşlar. Komşu, kardeş ilişkileri, kuzen ilişkilerinde bazı çıkmazlara yol açabilir. Dikkatli olmanızda büyük fayda var sevgili koçtaşlarım.
Evet, dolup taştığınız bir dönemeçten geçiyorsunuz. Eğer kanuni bir işiniz varsa durmayın, başlayın. Her şey sizin lehinize sonuçlanacak. Her şey sizinle olacak. Kanuni olaylarda bir numarasınız. Hep kazanacaksınız, hep var olacaksınız arkadaşlar. Yalnız şunu söyleyebilirim. Bazı Aslan burcunda partneri olanlar, Aslan burcundan partneriniz varsa aşk ilişkiniz, sosyal ilişkiniz de olabilir bu. Partner illa aşk ilişkisi olması gerekmiyor arkadaşlar. Hani ortaklık iş yaptığın insanlar da olabilir. Onlara dikkat edin. Onların yanlışları olabilir. Size karşı yanlışları değil. Yani herhangi bir konuda kendilerine zarar verebilirler. Onlara destek olmanızda fayda var diyorum arkadaşlar. Ani para kayıplarının yerini kazançların alacağı bir dönemeçtesiniz. Yalnız baş dönmelerine, baş ağrılarına dikkat edin sevgili koçtaşlarım bu hafta içerisinde. Şimdi geliyorum zikrinize. Arkadaşlar zikrinizi veriyorum. Ya Halik zikrini çekeceksiniz. Tekrar sayısı 731'dir. Her şeyin varlığını ve geçireceği halleri takdir eden, yaratan, yoktan var eden, büyüklükte eşi olmayan demektir. Zikir niyeti, Allah'ım işlerimde, üzüntü ve sıkıntılarımda böyle zorlanıyorum. Üzüntülerden kurtulmak için, işlerimin açılması için ve başarılı olmak için neler yapabilirim? Bütün yolları bana aç. Teşekkür ederim Allah'ım diyebilirsiniz. Ya biz orada teşekkür ederim Allah'ım çok yaygın değil İslam terminolojisinde. Elhamdülillah diyebilirsiniz arkadaşlar. Elhamdülillah diyebilirsiniz duanın bitiminde. Şimdi hangi surede geçiyormuş? Nur suresinde geçiyormuş. Allah her canlıyı sudan yarattı. İşte bunlardan kimi karnı üzerinde yürümekte, kimi iki ayağın üzerinde yürümekte, kimi de dört ayağı üzerinde yürümektedir. Allah dilediğini yaratır. Hiç şüphesiz Allah her şeye gücü yetendir. Nur suresi 45. ayet arkadaşlar. Nur suresi deyince ne geliyordu aklımıza? Kadınların böyle bazı şer'i hükümleri, kadınların örtünme durumları, hangi hallerde neler yapması gibi durumlar anlatılıyordu arkadaşlar.
Evet, şimdi namazda, tabii ki namazda ve Allah'ın huzuruna çıktığımızda abdestli ve örtülü oluyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda Kabe gibi, işte cami gibi önemli kutsal mekanlarda da hanımlarının başının örtülmesi hükmü vardır. Nur suresinde doğru da bir hükümdür. Abdestsiz Kur'an'a dokunulmaz. Bunlar da doğru hükümlerdir arkadaşlar. Bunlara riayet ettiğimizde yüzümüzde bir nur parlar. Şimdi bazen bana diyorlar hani başın açık falan diye, onu tartışmasını bile yapmayacağım, cevap bile vermeyeceğim. Ben Yıldızname okuyorum arkadaşlar. Yıldızname Caferi Saad'ın kitabından ve Muhittin İbni Arabi'nin Yıldızların Menzilleri kitabından okuyorum. Ama şifası için ayet veriyorum, şifası için yani zikir veriyorum. Bu zikirler de zaten ayetlerde geçiyor arkadaşlar. Hani ben onu şifalandırmak için söylüyorum. Yoksa ibadet etme babında değil. Ben kılavuzluk olma babında söylüyorum. Hatta dün bir astrolog arkadaşım bana bir yazı gönderdi. Aklımda kaldıysa söylemek istiyorum. Aklım kadarıyla Muhittin İbni Arabi'nin sözü. Yıldızlar insanlara tesir eder ama arif insan yıldızlara tesir eder. Yani insanlar yıldızların tesiri altındadır ama arif insan yıldızları kendi tesiri altına alır cümlesiydi. Şimdi doğru hatırladım. Şimdi burada arkadaşlar biz Merkür Retrosu diyoruz, işte Plüton etki ediyor diyoruz, Venüs ikinci evimize geçti diyoruz, parayı hızlandırdı diyoruz vesaire vesaire. Ama diyelim zor bir etki var yani retrolarda falan ya da işte Mars kötü bir etki aldıysa işte kavga günü bugün falan diyoruz ama eğer arifse o insan, arif nedir? Anlayan, liderlik yapan. Arif insan lider insan demektir günümüzün deyimiyle arkadaşlar. Ayetlerin yorumlanmasında arif insanlara ihtiyaç vardır. Örneğin ben çok hadisi incelerim. Kur'an-ı Kerim'i de çok inceliyorum arkadaşlar. Mesela arif insan ne yapar? Parasızlık mı, yokluk mu çekiyor? Vakıa suresini okur. Ya da ne bileyim Nahl suresini okur. Arı anlamındadır. Kehf suresini okur. Bir süre imtihan olup zamanın kolay geçmesi için Kehf suresini arkadaşlar, Eshab-ı Kehf hatırlayın ve 7 uyurları hatırlayın arkadaşlar. Kehf suresinde Rabbil Alemin diyor ki ben zaman içinde zaman yaratırım. Bazı zor günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Şu hele yani içinde yaşadığımız ekonomik sosyal durum tarifi imkansız derecede hepimizi etkiledi. Ben kendi adıma bir şey üzülmüyorum arkadaşlar. Ya benim öyle bir üzülecek bir durumum yok çok şükür. Gelirim var, giderim var. Herhangi bir borcum yok, bilmem sıkıntım yok. Ben kendimi düşünmüyorum. Ben insanları düşünüyorum. Yaşadığımız toplumun halini düşünüyorum. Benim üzüntüm o yüzdendir. Sesimden de yüzümden de anlarsınız arkadaşlar. Ben kendi derdimi unuttum. Ben kendi derdimi unuttum yani. Şu olaylardan sonra. İşte tek tavsiyem bu dönemin geçici olduğunu öğrenmeniz ve ona göre hareket etmeniz arkadaşlar. Herkes maddi durumunu iyileştirmek için daha çok çalışacak, belki daha az kazanacağız, daha az tüketeceğiz ama dua da edeceğiz. Dediğim gibi kolay geçmesi için Rabbil Alemin zaman içinde zaman yaratırım diyor. Felekler arasında felekler. Ve bunu da Kehf suresini okuyarak, Kehf suresini dinleyerek yapabilirsiniz. Vakıa suresi zenginlik içindir. Kehf suresi etrafta olan kaostan kurtulabilmek için. Kehf mağara demektir. Mağarada yaşayanlar demektir arkadaşlar. Zor durumda nereye sığınırız? Evimize, mağaramıza. O yüzden herkes rahat rahat otursun, yani uyusun, kalksın, müziğini dinlesin, kitabını okusun ama bu dönemin geçici olduğunu da bilsin. Ne kadar da geçici olsa hepimizi etkiliyor arkadaşlar olup bitenler. Allah herkesin imtihanını kolaylaştırsın. Rabbim borcu olanlara tez günde borcunu ödemeyi nasip etsin. Hastalıklara şifa versin. Evladı problemli olanlara, annesi babası problemli olanlara tez günde Allah'ım bir nefesle mucizeleri göndersin. Verdiğiniz bir nefesle arkadaşlar bütün sıkıntılarınızı atın inşallah. İlahi olanı, Rahman olanı içinize çekin inşallah. Rabbil Alemin herkese böyle bir solukla dertlerinden kurtarmayı nasip etsin. Seviyorum sizi arkadaşlar. Bu zor günlerde, bu dar günlerde Rabbe sığınmaktan başka yapacağımız bir şey yok.
İnsanların günahlarını ödüyoruz sevgili koçtaşlarım. Herkeslerin günahlarını şu an dünya ödüyor. Bir tek ülkemiz değil, yanlış anlamayın, bütün dünya ödüyor. Dünya çalkalanıyor şu anda. Kurunun içinde yaş da yanar sözü başka kutsal kitaplarda yazıyor. 4 kitabın hakkı birdir. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kurunun içinde yaş da yanıyor. Herkes azdı, kudurdu. Ceremesini belki daha dünyaya gelmemiş çocuklar ödeyecek arkadaşlar. Bu ev yetmiyor, öbür eve gidiyor. Bu araba yetmiyor, öbür arabayı alıyor. O yetmiyor, her yıl araba değiştiriyor. 2 evi var, 3 evi var, 4 evi var. Ya bu da çok zor bir şey arkadaşlar. Yani evsiz insanları da düşünmek lazım. Yani bunlara gireceğiz ama mecbur gireceğiz. Yani başka şeyler olabilir. Şu an kurunun içinde yaş da yanıyor. 4 tane, 5 tane evi olan yüksek kiralarla neler kazanıyor? Yani bu böyle olmamalıydı. Örneğin birkaç tane evi olandan vergisini yüksek alırsınız. Şu an evsiz insanlar, kiradan insanlar en zor günleri yaşıyor. Allah herkese kolaylık versin. Ben her gün dua ediyorum. Dua edin arkadaşlar. Yani gerçekten şu anda en zor günleri geçiriyor bütün dünya. Ama dediğim gibi o ev yetmedi, bu ev aldı, yazlığını aldı, kışlığını aldı, yaylasını aldı. Aldı da aldı, aldı da aldı. İnsanlar aç gözlülüğü doymak bilmedi. Bunun da önlemini almadan bütün dünyada böyle. Hani ben bizim kanunları falan söylüyorum. Bütün dünyada öyle. Sınırsız bir zenginlik var. Kardeşim bunun sınırını koyun ya. Bunun sınırını koyun. Araba yetmiyor, ev yetmiyor, kadın yetmiyor, o kadın yetmiyor, öbürünü alıyor, öbürü yetmiyor, 20 yaşındakine gidiyor. Azdı, kudurdu. Lut kavmi gibi olduk arkadaşlar. Lut kavmi gibi olduk. Cezasını hepimiz ödüyoruz maalesef. Dediğim gibi bol bol Kehf suresini okuyun arkadaşlar. Ve bu içinde bulunduğumuz durumun geçeceğini bilin. Ne yapalım? Yaşamak bazen ağır bir yük. Seviyorum sizi arkadaşlar. Herkes birbirinin yükünü alsın. Lütfen bu zor durumdan kurtulalım. Hoşçakalın.